Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizi çok özledim. Uzun bir zamandır video çekmiyordum. Beraber sınava hazırlanıyoruz. <laughs> Yine ve yine. Evet, mezun oldum ama bende sınavlar bitmez. Çünkü siz dediniz ki Esra mezun oldun, bize final haftası videolar atmayacak mısın? Final haftası videosu atmıyorum ama hukuk mesleklerine giriş sınavı videosu atıyorum. Bundan kaç tane çekerim bilmiyorum. Bir taneden fazla çekemem büyük ihtimalle. Çünkü hiç vaktim yok. Gerçekten her şeyi sona bıraktığım gibi bunu... Ay ben yine kırmızı ışığa bakıyorum. Buraya bakmam lazım. Her şeyi sona bıraktığım gibi yine bunu da sona bıraktım. Herkes dönemin başında, hatta senenin başında başladı bu sınava çalışmaya. Ben de zaten kurs almıştım böyle genelde işte nasıl çalışıyorsun falan diyenler oluyor. Hakim savcılık sınavı için akademi yapan gruplar oluyor. Yani grup ne? Siteler mi diyeyim, ekipler oluyor yani kurumlar oluyor. Onlar hukuk mesleklerine giriş sınavı için de ayrı böyle işte o sınava giriş için ayrı bir şey, konuşamıyorum. Onun için ayrı bir grup oluşturdular, ekip. Ben de onu aldım. Yani o bir tane kurumla beraber gidiyorum yani. Oranın videolarını falan izliyorum. Tabii siz YouTube'dan falan da izleyebilirsiniz eğer bir eğitim kurs satın almak istemiyorsanız. Dershane gibi düşünebilirsiniz. Online eğitim ama. Onu aldım dediğim gibi ve senenin başında almıştım, Ocak gibi. Çalışmadım. Herkes bitirdi konularını ama ben çalışmadım. Neden? Çünkü benim zaten 4. sınıf konularım vardı. Gerçi herkesin 4. sınıf konuları vardı. Ama ben çok önemsedim ve sürekli derse gittim, okula gittim. Hani insanlar genelde okula gitmeyip hani onu halletmeye çalıştılar. O da mantıklı bir seçenekmiş ama ben gittim okula. Ya 4. sınıf notlarım iyi olsun diye düşündüm. İyi de geldi gerçekten. Ama bitiremedim konularımı. Yani çalışamadım. Anayasa mesela 4. sınıfa çalışırken anayasa 1. sınıfa çalışmak istemedim. Bu hukuk mesleklerine giriş sınavında işte böyle YKS'de sordukları gibi 4 yılı soruyorlar. 4 yılda aldığınız bütün dersleri soruyorlar. Bütün dersleri değil, bir ders falan sormuyorlar ama onlar da mesela Nisan ayında, bu sınav bu arada 6 ayda bir. Bir sonraki Nisan ayında olan sınavda da şey yapacaklarmış işte, bu sormadıkları bazı dersleri soracaklarmış. Mesela Milletler Arası Özel Hukuk sınavını bu Eylül ayındaki sınavda sormayacaklar ama 6 ay sonraki Nisan ayındaki sınavda onu da dahil edeceklermiş, bu konuyu dahil edeceklermiş sınava. Ben çalışmaya 2 ay kala başladım. Yani yetişmez gibi geliyor ama günde 10 saat çalışırsam falan, ben kayıtların hepsini not aldım işte kaç saat tutuyor falan diye. Günde 10 saat çalışırsam, o kayıtları çarpı 2'de izlersem, sadece kayıt izlemek 2 haftamı alacak. Bunun tekrarı var, bunun soru çözümü var. Yani bir konu bitirmek dediğiniz şey o kadar kolay bir şey değilmiş. Ben bunu fark ettim. Yani konusunu izliyorsun, sorusunu çözüyorsun, tekrarını ediyorsun. Tekrar sonra bir 15 gün sonra tekrar okuyorsun, tekrar ediyorsun. Şimdi insanlar, benim arkadaşlarım da, benim işte bu grubu satın aldığım ekipteki insanlar da, öğrenciler de yani derslerini bitirmiş, bütün konularını bitirmişler, tekrara başlamışlar. Benim tekrar edecek vaktim yok. Yani tekrar edecek vaktim yok. Bırakın tekrar etmeyi, benim Bir tane yani komple bitirme şansım belki olmayabilir. Dediğim gibi 2 ayım var. Çok sıkıntıdayım. Bu öyle bir vlog. Yine ben sıkıntı, yine son güne bırakma keyfisi. Yani söz artık. Artık yapma. <laughs> Ama neyse. Bilmiyorum artık neden böyle bir şey yaptım. Ama ben kendime güveniyorum. Biliyorsunuz ki ben zaten hep son gün çalışırdım. Yine de yapardım yani son gün çalışarak. Yine yapabileceğimi düşünüyorum. İnşallah yaparım. Şimdi bir kahvaltı yapacağım. Ben sabah kahvaltı yapmadan derse başlayamıyorum. Siz de böyle misiniz? Yani eskiden böyle değildim. Mesela ben kahvaltımı dersimi çalışırdım. Ondan sonra annem kahvaltı hazırlardı falan işte. Sonra ben de işte ders aramda kahvaltımı yapardım bilmem ne. Şimdi kahvaltı yapmadan derse oturamıyorum. Direkt böyle mideme şey geliyor, böyle gurultular giriyor, böyle bayılacakmış gibi falan oluyorum. Niye böyle bilmiyorum. Şimdi bir kahvaltı hazırlayalım. Ondan sonra ders çalışacağız. Ve günde gerçekten en az 10 saat çalışmam gerekiyor konularımın yetişebilmesi için. Ve çarpı 2'de 20 saat izlemem. Yani 10 saati şimdi şöyle hesapladım ben. Günde 10 saat çalışırsam bitiyor. Ama 10 saatte de kayıtları çarpı 2'de izlemem lazım. Yani toplam bir günde 20 saat kayıt izlemem <laughs> lazım. Nasıl yapacağım? Şimdi şöyle bir kahvaltı hazırladım. Her gün çok sağlıklı kahvaltı hazırlıyorum ama sadece kahvaltıyı böyle yapıyorum. Yani onu da acaba patates kızartması falan yapmaya üşendiğim için mi <laughs> yapıyorum bilmiyorum ama sonrasında çok kötü besleniyorum gerçekten. Mesela ailem yok, işte köydeler. Mesela annem normalde çok fazla ne bileyim trileçedir, tatlı falan, poğaçadır, çok fazla şey yapar. O yüzden aile evinde diyet yapmak zordur. Diyordum ki ne güzel bu fırsat, bu fırsat, işte sağlıklı besleneceğim falan ama yok, beslenemiyorum. Yanıma da şöyle bir çay yaptım. Sonra bunu yiyeceğim. Bu neymiş? Bu da şey, tam buğday tava ekmeği bilmem ne ve yanında şey izliyorum. Gilmore Girls izliyorum. Çok güzel. Yani bir ara bırakmıştım, sonra şimdi tekrar başladım. Yani izleyince sarıyor, izlemeyince unutuyorsunuz bir daha izlemeyi. Her şey de böyle aslında. Evde tek kalmamın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de evde yemek yerken bir şeyler izliyor olmak. Normalde işte ailenle oturduğun zaman bunu çok yapamıyorsun. İşte böyle hani hep beraber oturursunuz sofraya, işte sohbet bilmem ne. Çok hoşuma gidiyor. Tabii ki ailemle oturup yemek yemek de güzel ama yani onu yapamıyorum aile evinde. Şimdi böyle bir şeyler izliyorum ama o kadar hoşuma gidiyor ki yani böyle işte böyle bazen açıyorum YouTube'dan Orkun Işıtmak falan izliyorum. Şey videolarını böyle ta 10 sene önce çekmiş 3 liralık patates diyor, 1,5 liralık patates, 7 liralık patates. Bunları karşılaştırıyorum. Şu an 7 liraya patates yok mesela. Hani, o zamanların pahalısı 7 liraymış hani. Bir de şey videolarını ben çok seviyorum. Hangisi gerçek videolarını. Çok hoşuma gidiyor. Ben ne tahmin çok edemiyorum ama hepsini biliyorlar. Nereden biliyorlar? Çok garip.
Consumer product.
All make believe. And
Şimdi geliyorum. Ders dinleyeceğim. Saat 11.30 bu arada. Aralıksız bir şekilde çalışmam lazım. Her gün 10 saat. Fix 10 saat en az. Ve kayıtların %6'sını dinlemişim sadece. Yani böyle bir şey <laughs> Ya sınava 1,5 ay kaldı ve ben hala kayıtların %6'sını dinlemişim. Neler bitirdim? Anayasayı bitirdim. Medeni hukuk bitirdim. Kişiler hukuku bitirdim. Şimdi aile hukukundayım. Bu arada bu bitirdim dediklerim de hani %100 bitirdim anlamında demiyorum tabii ki. Sadece videolarını izledim, tekrarımı yaptım, sorumu çözdüm. Bu kadar. Yani yapamadığım soru elbette çıkacak. Anlayamadığım konular elbette var. Ama benim onlara geri dönecek, tekrar tekrar çalışacak vaktim yok demek. Benim için bitirdim şu an bu. Yani diğer insanlar için böyle değil tabii ki. Diğer insanlar işte böyle anlamadığını tekrar videosunu izliyor, konusunu çalışıyor bilmem ne. Ben Esra bu şekilde kardeşim. Vaktimiz yok, ne yapalım? Hızlanıyoruz. Kamp. Kendi kendime kamp yapıyorum. Normalde insanlar şimdi yeni kamp şeyleri falan çıktı işte. Bu kampta şey demek. İşte bütün videoları izleyen insanlar böyle bir genel tekrar olsun diye kamp da satın alıyorlar. Ama bu insanlar dediğim gibi konularını bitirmiş oluyor. Ben daha hiçbir konum tam değil. Bir iki konum izledim sadece, bitirdim diyebileceğim şekilde. Benim kamp alacak vaktim yok. Kamp alamam çünkü konum eksik. İşte dediğim gibi insanlar son tekrarlarına girdiler. Bütün denemelerini çözdüler. Ben daha bir tane deneme anca çözdüm. Ondan da 40 doğrum çıktı. Benim bu sınavı geçebilmem için 100 üzerinden 70 almam lazım. Yani 100 soru var, 70 doğru yapmam lazım. Ben ilk denemem dahi böyle hiçbir konuya başlamadan yapmıştım. 100 soruda 42-43 tane falan doğrum vardı. O kadar unutmuşum ki her şeyi, böyle birinci sınıftakileri falan. Ben genelde şey yapıyorum böyle sınav, herkes öyle yapar yani. Böyle sınava çalışırsın falan, sınavdan bir gün önce ezberlersin, sınavdan bir gün sonra unutursun. Şimdi benim sınavıma 1,5 ay var. Ben nasıl bu bilgileri unutmadan tutacağım? Allah'tan meslek hayatımda işime yarayacak bilgiler. O yüzden unutmamam lazım. Neyse şimdi çok konuşmayayım ben. Çalışmaya başlıyorum. Arkadaşlar selam. Ne unuttuk biliyor musunuz? Ajanda doldurmayı unuttuk. Bugün neler yapacağız? Ne yapalım bugün? Bunları konuşmayı unuttuk. Şimdi yazalım. Ben demiştim size işte medeni hukukta medeni başlangıç mı deniyor artık işte onu bitirdim. Kişiler hukukunu bitirdim. Şimdi aile hukukundayız. Dün biraz başlamıştım aile hukukuna. Bugün aile hukukunu bitireceğim. Şimdi yazıyorum. Aile hukukunun videolarını izle.
Yazalım. Tükenmez kalemim bitti ya ve dışarı çıkamıyorum. Yani hiç vaktim yok. Ya çıkıyorum da ya bunun için çıkmam. Aslında çıkmasam iyi olur bu saatten sonra. Kimse beni lütfen dışarı çağırmasın ya. Ben çağırınca çıkmak istiyorum. Ayıp olur gibi düşünüyorum ama çıkmak da şey de yani çıkamam, anladınız mı? Gerçekten vaktim yok. Şimdi aile hukuku videolarını izle. Dün biraz başlamıştım dediğim gibi. Kaç saatim kaldı? 3-4 saat kaldı. Ondan sonra aile hukukunu tekrar et diyeceğim. Ondan sonra bunun sorusunu çözeceğim. Böyle soru bankası falan da veriyorlar. 60 soru var. Tamam. Ay eşya hukuk o kadar kötü ki arkadaşlar yani. Evet, eşyaya geçiyor. Uf. Ben bundan kalmıştım. Büte girdim. Allah'tan bütte geçtim. Ama ya büte girmek bir yandan da iyi oluyor işte. Konuları pekiştirmiş oluyorsunuz ama aile hukuku soru çözümü. Bir de ben ne buldum arkadaşlar biliyor musunuz? Allah'ım o kadar hoşuma gitti ki. Bakın, beni birinci sınıftan beri takip edenler var mı aranızda? Birinci sınıftan beri takip edenler varsa lütfen yazsın. Birinci sınıftaki notlarımı buldum. Size göstereceğim şimdi. O kadar hoşuma gitti ki yani çok duygulandım. Bakın. Hukuk okuyanlar varsa aranızda onlar da bana yazarsa çok sevinirim. Bakın şimdi göstereceğim size. Böyle bakın. Yaptırım müeyyide. Bunun ne demek olduğunu bilmiyormuşum. Yazmışım yani. Çok hoşuma gitti. Her şey yazmışım ve tüm kitabın notunu çıkarmışım biliyor musunuz? Ya üşenmemişim, yapmışım. Eğer vaktiniz varsa böyle not çıkarabilirsiniz. İleride işte böyle sınav için falan iyi olur. Benim o zamanlar hiç okumaya vaktim yoktu bunları. Ama şimdi iyi ki çıkarmışım diyorum. Bunları çünkü okuyacağım. Tüm medeniyi yazmışım yani. Bir de şey hoşuma gitti. Bakın şimdi göstereceğim. O kadar güzel tablolar yapmışım ki ben bunları çıkardığım zaman hatırlıyorum. Böyle yine birinci sınıfta video çekiyordum. Bunları o zaman yani izlediyseniz eğer belki hatırlarsınız. Bunları böyle tablolar yapıyordum. Çok hoşuma gitmişti ya. Şu an bayağı hoşuma gitti yani. Bakın böyle postitler falan yapıştırmışım, notlar yapıştırmışım. Şu tablolar Allah'ım çok hoşuma gidiyor. Bunları hatırlıyorum. Bunları çıkardığım zamanı hatırlıyorum. Bunların videosunu koymuştum. Yani yaparken videosunu çekmiştim. Şimdi üstünden 3-4 sene geçti. Allah'ım. Bakar mısınız? Her şeyi yazmışım ya. Aferin sana Esöz. Birinci sınıftaki Esöz. Aferin. Bak çok güzel yazmışsın gerçekten. Seni tebrik ediyorum canım benim. Sağ ol, Allah razı olsun. <laughs> Bu notları çıkardığın için sana teşekkürler. Teşekkür ederim Esra. Sağ ol. Çok hoşuma gitti. Şimdi çok heyecanlı oldum. Bir kargoyu açacağım. Tam da video çekerken denk geldi. Bir tane takipçim çanta satıyormuş. Ve bana da bir çanta göndermek istediğini söyledi. Ben de teşekkür ettim. Şimdi beraber bakalım. Çok heyecanlandım.
Ay, bana not da yazmış. Teşekkür ederim. Güzel günlerde kullanın yazıyor. Bakın. Çok tatlı. <laughs> Çok beğendim. Şimdi açalım. Şöyle. Bu çantaları biliyorsunuz zaten. İçinden şu da çıktı. Yani bunu daha uzun da kullanabilirsiniz. Böyle hani el çantası olarak da kullanabilirsiniz ama ben el çantası olarak hani kullanmam. Şimdi takalım. Bakın Allah çok güzel. Hemen bunu hemen şu an dışarı çıkmak istiyorum. Şu an dersi falan unuttum yani. Hemen bunu takıp dışarı çıkmak istiyorum. Allah'ım çok güzel değil mi? Bununla çok güzel kombin falan yapılır ve ben bu tarz renkleri çok seviyorum. İşte böyle bejdir, kahverengiyle uyum falan. Çok güzel, bayıldım. Siz de eğer almak istiyorsanız açıklama kısmına takipçimin sitesini falan koyarım. Trendyol'dan da alabilirsiniz. Kendi sitesinden, Instagram'dan da alabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Selam, arkadaşım geldi. Bizim burada çok yakında bir hastane var. Oraya gelmişken bana da uğradı. Bu bilgiye gerek yok. Niye ben her şeyi <laughs> anlatıyorum? Neyse. Şimdi kahve yapıyorum arkadaşıma. Hatırlıyorsanız Şevval'in çenesi zaten bunu biliyorlar.
Aa, doğru.
Evet, tamam, söylememize şey oldu. Ha, evet, neyse. <laughs> Tamam. Şimdi kahve yapıyoruz arkadaşlar. Ben kahve dünyasının Türk kahvesini çok seviyorum. Kahve içebiliyor Allah'tan. Şimdi Türk kahvesini koyuyorum. Reklam değil. Kendim satın almadık, hediyeydi ama reklam değil yine de. <laughs> Videoyu tamamlayamadım. Yani ben aslında bir gün boyunca çekecektim, bir gün vlog şeklinde ama o gün işim çıktı, çekemedim vesaire. Ve ondan sonraki günler de açıkçası benim için çok kötüydü ve bir türlü derse toparlanamadım. Yani gerçekten çok kötü bir dönemden geçiyorum şu an. <laughs> Ya böyle depresyona mı girdim, ne yaptım bilmiyorum ama ciddi anlamda böyle çok üzgün olduğum bir dönem. Çok üzgünüm gerçekten. Bunu Instagram'dan sizinle de paylaştım. Size biraz bana destek oldunuz. Yani bu stres, tabii ki dersin dışında başka şeyler de var ama ders de beni çok kötü etkiliyor. Biliyorsunuz ki ben biraz mükemmelliyetçi bir insanım ve hep şey yapıyorum işte, çok çalışmam lazım, iyi çalışmam lazım falan, iyi not almam lazım kafasında olan bir insanım. Yani benim için işte 50 alayım geçeyim kafası olmadı. Hukuk açısından konuşuyorum. Ve dediğim gibi sınavlar falan beni çok etkiliyor ve çok çalışmam lazımmış gibi düşünüyorum. Ve çok çalışmam lazımmış düşüncesi, o çok çalışacağım şey benim gözümde çok büyüdüğü için ben açıkçası çalışma konusunda çok zorlanan bir insanım. Yani gözümde büyüyor o süreç ve ben masaya oturamıyorum. Ama çok mükemmelliyetçi bir insan olduğum için de çok çalışmam gerekiyor düşüncesi beni mahvediyor.
Ve biliyorum ki son zamanlarda böyle çok stres olup artık böyle çok iyi çalışacağım. Günde 10-15 saat falan. Ve bir şekilde belki halledebilirim. Ama şu an yetişmeyecek korkusu beni çok kötü etkiliyor. Çünkü sınava 30-35 gün falan kaldı ve ben çalışmaya yeni başladım. Herkes ikinci, üçüncüye dönerken, tekrarlarını yaparken, sorularını çözerken benim yeni başlayacak olmam düşüncesi de açıkçası beni biraz motivemi düşürüyor bu konuda. Ama bilmiyorum, birkaç gün çok kötü geçirdikten <laughs> sonra artık başlamam gerekiyor diye düşünüyorum. Yetiştiği kadar gözüyle hiçbir zaman bakamıyorum konulara. Yetişmek zorunda gözüyle bakıyorum. Bu çoğu zaman benim yüksek not almama sebep oldu. Çoğu zaman başarılı olmamı sağladı. Ama dediğim gibi psikolojik olarak beni çok kötü etkiliyor. Zihnen kendimi çok yıpratıyorum ve çok yoruyorum. Benim final haftalarında uyumamamın sebebi de bu. Geçmem lazım, yüksek not almam lazım düşüncesi. Ama işte dediğim gibi bu benim gözümde çok büyüdüğü için bu süreç çalışmakta da çok zorlanıyorum. Her seferinde YouTube kanalımda işte videolarımın başlarında size söylediğim işte yine çalışamadım arkadaşlar, yine çalışamadım olayı yeterince stres olmamam. Ve gözümde çok büyüdüğü için asla başlayamıyor olmam. Bu tamamen. Çok yanlış biliyorum ama neden böyle yaptığımı bir türlü anlamıyorum. Bu bilmiyorum, çok kötü bir şey. Aranızda böyle olanlar da varmış. Biliyorum, Instagram'dan konuştuk. Belki şu an bu videoyu izleyenler arasında da vardır. Bilmiyorum. Çalışmam lazım. Çalışmam <laughs> lazım. Bu süreçte biraz çalıştım. Aile hukukundaydım sanırım size ilk söylemeden önce. Sonra eşyaya falan geçtim. Şu an eşya hukuku çalışıyorum. Zor. Hayat çok zor. Zorunda olma hissi çok zor. Yani benim için keyfi bir iş olsaydı, ama keyfi bir iş olsaydı yapmazdım işte, o var. Ancak böyle zorlanacağım, ancak sıkışacağım. Neden bilmiyorum. Stres olmayınca çalışamıyorum. Ve illa çok stresli ortamda kalacağım. Son gün olacak öyle. Sonra da kızıyorum. Son gün geliyor bu sefer diyorum ki Esra sen salak mısın? Bunca zamandır niye çalışmadın? Bu kadar kendini sıkıştırmanın, bu kadar strese girmenin ne mantığı vardı? Ama stres olmayınca da çalışmıyorum. Ama çok mükemmeliyetçi bir insanım da. Kendimle çok çelişiyorum yani böyle ama böyle maalesef bilmiyorum, çok saçma. Neden böyleyim acaba? Şöyle yoğurt ve şeftali yaptım. Şimdi bir tane de şey koyacağım. Şöyle bir, ne bunun adı? Ay, şunu şurada. Chia tohumu koyacağım. Şunu şöyle bir keselim. Şöyle bunları böyle bir saat falan dinlendireceğim. Çünkü chia tohumunu böyle yemeyi sevmiyorum. Şöyle biraz da yulaf koyacağım. Şöyle iyice karıştırayım da bir saat bekleteceğim. Ondan sonra da yiyeceğim. Kendimi motive etme amaçlı şöyle bir şey aldım. Çok güzel. Ben böyle pastel tonlarını çok seviyorum.
Ve arkadaşlar Stabilo kalemlerini çok bozduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü alıyorum, bir ay sonra hepsi bitiyor. Ne alaka yani. Şimdi BİM'den falan da bir sürü şey aldım. Onlar da yani arkadaşım dışarıdaydı. Dedim arkadaşıma alır mısın bana falan. Kırtasiye ürünü gelmiş bir sürü. Sanki 7 yaşında ilkokula yeni başlayan öğrencilerin heyecanlı varmış gibi üstümde. <laughs> Gerçekten onlardan daha bile heyecanlı olabilirim. Bak çok seviyorum kırtasiye alışveriş yapmayı ve gerçekten çok güzel şeyler aldırdım. Onlar da gelince gösteririz. Böyle kendim motive olayım falan diye. Ama bir gün iki gün motive olurum. Ertesi gün yine yatak döşek ağlarım diye <laughs> düşünüyorum. Az önce yoğurtlu şeyimi yedim. Şimdi de bunları yiyeceğim. Bu çıkmış cookie karamel. Daha önce yemedim diye hatırlıyorum. Bunu yiyeceğim. Bir de şunu ben Bakırköy pazarından almışım. O kadar güzel ki bakın. Çok tatlı ama bu içi çatladı hemen. Ya makineye falan da atmadım. Elimde yıkıyorum. Niye böyle oldu bilmiyorum ama. Ay. Bu da yine şunu koyalım. Çok köpüklü yapmıyor bu makine. Niye böyle bilmiyorum. Ne yanlış yapıyorum ama. Şimdi biraz çok sanki çalışmışım gibi yarım saat çalıştım bu arada. Kendimi ödüllendire ödüllendire bir hal oldum. Arkadaşlar selam. Ertesi gün falan oldu. Çok garip bir şekilde ben bu videoyu asla çekemedim düzgün. Yani şimdi mantı yapıyorum ama. Mantı yaparken dedim çekeyim. Bu video böyle bir video, tamam mı? Yani ne zaman aklıma gelirse o zaman çekeceğim. Zaten ne zaman, yani ben bu videoyu bir sene sonra falan atarım büyük ihtimalle diye düşünüyorum. O yüzden çok da önemli bir şey değil. Şimdi mantı yaptım. Üstüne sosunu dökeceğim beraber sizinle. Şimdi şöyle bir sosumuz var. Dökenzi. Güzel oldu kız. Tek yaşıyorum şu an evde. Annemler köyde beni ders çalışayım diye bıraktılar. Ben ders çalışmak dışında her şeyi yaptığım için artık gelince bana çok kızacaklar büyük ihtimalle ama. Neyse, her gün mantı yiyorum. Makarna, mantı. Bu şekilde devam ediyoruz hayatımıza. Bugün kütüphaneye gittim. Yarın da falan, yarın ya da ondan sonraki gün gittiğimde bu sefer sizi yanımda götüreyim. Bugün çok çalışamadım ama sizi yanımda götürürsem motive olurum ve çok çalışırım diye düşünüyorum.
I never Really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna.
Tamam. Bugün liseden ilk defa arkadaşımız evlendi. Onun düğününe geldik. Bu da bir anı.
İlk defa arkadaşımız evlendi.
Lisedeki ilk arkadaşımız. Evlenen ilk arkadaşımız.
İlk defa evlendi. <laughs>
Yeğenlerinle mesai nasıl gidiyor?
Lisedeki arkadaşım ne?
Azaldı mı artık?
<laughs> Liseden ilk defa bir arkadaşımız evlendi.
Aynen.
Hala şey, kaç yaşına geldi yeğenlerin?
Heh, doğru cümle kurdum sonunda. Öyle biz de düğüne geldik.
Büyümüş olmaları lazım artık. Hani eskiden annene bırakıyorlardı, arada bir annene bırakıyorlardı.
Ne düşünüyorsun? Neler hissediyorsun?
Yunus Emre bu videoyu hiç izleyebilme şansı bulur mu bilmiyorum. Tekrardan bir ömür mutluluklar.
Abiler oturuyordu.
Ağlayacak idim.
Hepimiz ilk sene evleneceğini düşünmüyorduk ama hayırlı olsun tekrardan yengeyle birlikte bir ömür mutluluklar diliyoruz.
Harbiden.
Sen ne düşünüyorsun Esra?
Aa, ben söyledim. Ben çok mutluyum. İlk defa bir <laughs> beşinciye söylüyorum bunu. Öyle inşallah birazdan oyun havası olur. <laughs> Onun için geldim. Öyle hastayım ve haftaya sınavım var. Buna rağmen geldim. Beni diğerlerinden daha fazla seversen teşekkür ederim.
Merve.
Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Şimdi Bilge'ye geri dönüyoruz.
Evet, ben çok mutluyum ve çok heyecanlıydım aslında. Bir gelinle damadı gördüğümde inanamadım gerçekten. Ama bir ömür boyu mutluluklar diliyorum ve bence sonraki Esra olacak. O yüzden de bu ekip bayağı bir ara vereceğiz gibi gözüküyor.
İnşallah. Allah'ım inşallah. Duydun.
Yani bir 2 sene falan.
Ya al işte ya.
Umarım araya birileri girer buradan. Diliyorum. Görüşürüz.
Tekrardan.
Çok stresliyim. Sınava 12 saatten az kaldı. <laughs> Ve ben şu arkada şey izliyorum şu an, bakın. Bir saatlik hızlı tekrar videosu falan izliyorum. <laughs> Hocam hızlı anlatın, sınav 12 saatten az kaldı ne olur falan, yani bilmiyorum. Tekrar yapacaktım güya. Tekrar yapamadım. Yani adam akıllı yapamadım daha doğrusu. Şimdi biraz daha bakacağım, sonra uyuyacağım. Ve yarın konuşalım. Sınava girmeden önce, tamam mı? Ben sürekli stres olmaktan nefret ediyorum. Sürekli stres, sınav stresi, çalışmak bilmem ne. Hiç sevmiyorum. Günaydın. Sınava gidiyorum. <laughs> Sabahın 7'sinde kalk gidiyoruz. Yani 6'da kalktık, 7'de gidiyoruz arkadaşlar.
Bize ta nereye vermişler? Yani hiç alakamız olmayan bir yere. Bir sürü uzak bize. Sarıyer mesela. Bize çok uzak. İTÜ de galiba. İTÜ Ayazağa mı ne? Aa, babam şimdi baktı yarım saat gösteriyormuş arabayla. <laughs> 7'de yola çıktık yani. Bu ne bu? <laughs> Geç kalacağım mı hissi? 23-24 tane ders var. Ve 70 tane doğru yapmak gerekiyor 100 sorudan. Yani 70 puan yapılır ama 70 doğru çok zor. Çünkü mesela ben ALES'e de girmiştim. Orada 100 soru vardı. 50 bile belki yapmamışımdır ama 70 puan almıştım. Yani katsayıyla falan ilgiliydi. Ama burada direkt hani doğru yapman lazım. Çok zor. Okulda bile 70 falan tamam alıyordum ben. <laughs> Yani çok düşük puan almıyordum ama okulda bile 70 puan almak çok zordu. Bilmiyorum. Birkaç derse hiç bakamadım. İşte ne olur? Tarih gibi, Türk hukuk tarihi gibi, vergi gibi. Çünkü biz bunları zaten okulda da görmemiştik. Seçmeli bir ders olarak gördüm. Bunlara bakamadım. Zaten 1,5-2 ay falan anca çalışabildim. Bilmiyorum. Çok stresliyim, çok heyecanlıyım. Bakabildiğim derslere de sadece bir kere bakabildim. Hani tekrar etmeye çok vaktim olmadı. Şu 2 günü tekrara ayırayım dedim. Bir günde sadece anayasa tekrar ettim. Yani o kadar yoğun dersler ki yani 23-24 derste biz nasıl 2 ayda ezberleyelim? Zaten Temmuz'da mezun olduk. İşte ben Ağustos gibi falan başladım. Bilmiyorum. Her şeyi unutmuşum. Dün biraz bakayım dedim. Her şeyi unutmuşum. Çok moralim bozuldu. Ama her şeyi unutmanın da bir rahatlığı var. Yani çok çalışırsın, böyle çok stres yaparsın. Şimdi hiç stresli değilim. Çünkü yani dün aslında çok bayağı stresliydim ama şu an stresli değilim. Böyle soruları yapamadığımı gördükçe. <laughs> Stresim gitti. Böyle salmışlık var şu an. Şimdi biraz tekrar etmem lazım. Saat şu an 9 oldu. Biraz bakmaya çalıştım ama hiçbir şey hatırlamıyorum. Gerçekten çok zor. Bunları nasıl yapmışım o zaman ya? O kadar hatırlamıyorum ki. Bir de hepsi birbirine karışıyor şimdi. Şimdi yine saçım başım hala çok kötü ama sorular açıklanmış. Şimdi bakacağım. Çok heyecanlıyım. Bu arada sınavım nasıl geçtiğini anlatayım kısaca. 60 tane kesin yapmışımdır diye düşündüğüm var. Ama onlardan da böyle birkaç tane yanlışım çıktı gibi. Yani öyle hatırlıyorum. Grupta falan konuşulmuştu. Yani kesin bence yani 65 falan almışımdır. Ama 70 var mı o konuya emin değilim. Şimdi bakacağım. İşte babam arayıp durdu. Bak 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 falan diye. Hiç bakmak istemiyorum aslında. Ama bir yandan da bu belirsizliği sevmiyorum. Yani bir ay sonra açıklanacak sınav. O yüzden bir yandan işte dediğim gibi bakmak istiyorum. Şimdi bakacağım. İnşallah 30 yanlışım yoktur.
Şimdi ilk soruyla başladık. Bu konu, evet bunu doğru yapmışım. Tamam. <laughs> Arkadaşlar selam. Şimdi baktım bu kız niye ağlıyor diyorsunuz. <laughs> Mutluluktan ağlıyorum çünkü geçmişim. Yani büyük ihtimalle 78-79 tane doğrum var. Yani o rahatlama duygusuyla böyle bir boşalma yaşadım ve ağlamaya başladım birden. Yani bilmiyorum, o mesela çalıştıklarımdan yanlışım çalışmadıklarımdan daha fazla. Yani böyle <laughs> hani bazıları dedim ki keşke hiç bakmasaydım falan dedim. Yani kendi bilgilerimi daha kolay yapardım. Ama ne olursa olsun geçtim ve kurtuldum. İnanılmaz zor bir 2 aydı. Benim için çok zordu. Yani her şeyden ödün vermek, hiçbir şey yapamamak, hiçbir şeyden keyif alamamak çok zordu. Bilmiyorum, şu an çok mutluyum ama yani çok kötü bir şey yapmadıysam, kaydırmadır, yanlış kodlamadır vesaire, geçtim bu sınavı Allah'ın izniyle. <sighs> Sınav sonucu açıklandığında artık böyle büyük bir tepki göremeyeceksiniz benden <laughs> çünkü biliyor olacağım zaten. Öyle. Artık staj günlüklerimiz yakın zamanda gelir. İnşallah hepimiz geçmişizdir. İnşallah hepiniz geçmişsinizdir. Nisan'da girecek olanlara da çok başarılar diliyorum. Öyle. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.